Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah, içtik elhamdülillah. Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah, içtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah, geçtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah, geçtik elhamdülillah. Şol karşıki dağları, yemişleri bağları, yemişleri bağları. Şol karşıki dağları, yemişleri bağları, yemişleri bağları. Sağlık safalık ile açtık elhamdülillah, açtık elhamdülillah. Sağlık safalık ile açtık elhamdülillah, açtık elhamdülillah. Kuru idik yaş olduk, ayağı idik baş olduk, ayağı idik baş olduk. Kuru idik yaş olduk, ayağı idik baş olduk, ayağı idik baş olduk. Kanatlandık kuş olduk, uçtuk elhamdülillah, uçtuk elhamdülillah. Kanatlandık kuş olduk, uçtuk elhamdülillah, uçtuk elhamdülillah. Vardığımız illere, şol safa gönüllere, şol safa gönüllere. Vardığımız illere, şol safa gönüllere, şol safa gönüllere. Halka taptuk manisi, saçtık elhamdülillah, saçtık elhamdülillah.
Halka taptuk manisin, saçtık elhamdülillah, saçtık elhamdülillah. Beri gel barışalım, yari sen bilişelim, yari sen bilişelim. Beri gel barışalım, yari sen bilişelim, yari sen bilişelim. Atımız eğerlendi, eştik elhamdülillah, eştik elhamdülillah. Atımız eğerlendi, eştik elhamdülillah, eştik elhamdülillah.